Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız değerli izleyenler. Bugün programımızda ameliyatsız kalp hastalıklarıyla ilgili tedavi yöntemlerini konuşacağız. Tabii Kovid-19'da da bağlantılı olarak konuşacağız bunu. Zira kalp hastaları Kovid-19'da riskli grup arasında yer alıyor. Peki bu hastalarla ilgili ne gibi endişeler var? Rutin kontrollerin aksatılmasının olası sonuçları neler? Ve tabii cerrahi olmadan ameliyatsız bir şekilde ne gibi yöntemler uygulanabilir kalp hastalıklarında? Bu soruların yanıtlarını alacağız. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi'nden Kardiyoloji Bölümünden Profesör Doktor Ömer Kozan. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Efendim, ameliyatsız yöntemler dediğimizde tabii izleyicilerimizi de heyecanlandıran bir durum. Onlardan bahsedeceğiz ama öncesinde şu an gündemde olan pandemi süreci ve pandemi sürecinde kalp hastalıkları açısından neler söylersiniz? Bu hastalar diğer hastalara göre daha riskli grupta yer alıyor ama bu öldürücü sonuçları olabilir mi diğer hastalıklara göre kalp hastalığı olan kişilerin Kovid-19'da? Önce bu sorunun yanıtını alayım.
Elbette tabii <clears throat> kalp hastaları, işte kalp yetmezliği, hipertansiyon, şeker hastalığı, kalp damarlarında rahatsızlığı olan olgularımız, hastalarımız daha duyarlı virüse karşı. Baktığınız zaman istatistiklere nedenini bilmiyoruz ama hipertansiyonu olan hastalara daha duyarlı virüse karşı.
Hı hı.
O bakımdan dikkat edilmesinde yarar var. Ve ilave her hastalığınız COVID'e karşı sizi daha hassas kılıyor. Onun için daha dikkatli olmalarında yarar var. Tabii ki bir kalp hastalığınız var veya ikincil bir hastalığınız var. Üstüne de bir virüs hastalığı binince seyri daha da kötü olabiliyor bu hastalığın.
Hı hı.
Onun için dikkat edilmesinde yarar olduğunu düşünüyorum. Ha, tabii hangi hastalar daha kötü seyreder? Ne kadar çok hastalığınız varsa üstüne de virüs bindiği zaman o kadar kötü seyredeceği aşikar bir hale geliyor.
Aslında hocam ek hastalığı olanların dikkat etmesi gerekiyor değil mi?
Ek hastalığı olanların tabii herkes dikkat etmesi gerekiyor ama tabiri şey kullanalım ki hastalığı olmayan dikkat etmesinin anlamı taşımıyor.
Özelde kalp hastalığı şeklinde değil. Hı hı.
Ama bu hastalar daha duyarlı olduğu için çok çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Daha duyarlı.
Çünkü virüs aldıkları zaman sonucu daha dramatik olabiliyor. O nedenledir ki dikkat etmelerinde büyük yarar var.
Hı hı.
Çünkü kalp damar hastalığı diyoruz özüne baktığınız zaman. Bu virüs de kalp kasını tutuyor. Kalp damarlarının içindeki endotel dediğimiz damarı kaplayan dokuyu zedeliyor.
Hı.
Onu zedelediği için de kanama riski, damarın içinde pıhtı oluşma riski çok daha fazla artıyor. Kalp yetmezliği diyorsunuz. Kalp yetmezliği ne? İşte kalp kasının güçlü bir şekilde kasılmaması. Şimdi bu virüs kalp kasında da iltihap yaptığı için kalp kasınız daha da beter kası. Zaten kasılamayan bir kas var. Bir de böyle darbe alınca iyice kasılamaz hale geliyor. Dolayısıyla olay gerçekten dramatize oluyor.
Hı hı.
Yani vatandaşların anlaması için böyle anlatıyorum. Tıbbi tabirler kullanmamaya özen gösteriyorum.
Hı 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 hı. Evet hocam.
O nedenle. Onun için gayet mantıken düşündüğünüz zaman olayın aslı bu.
Hocam. Hı hı. Peki hocam, Kovid-19 hastalığının belirtileri, virüsün belirtileri kalp hastalarında farklılık gösteriyor mu yoksa diğer kişilerde olduğu gibi mi?
Yani virüs tabii virüs bir enfeksiyon hastalığıdır. Grip belirtileri gösteriyor ama kalp hastalığında dediğim gibi işte kalp adalesini tuttuğu zaman birdenbire sabit, düzenli, en azından ilaçlarla normal hayatını idame ettiren bir insan acil bir kalp yetersizliğine giriyor.
Hı hı.
Nefes darlığı problemine giriyor. Akciğerlerde biliyorsunuz yayılımı çok hızlı. Damarlarda problem oluşturuyor. Geçici damar tıkanıkları oluşturuyor. Mesela bildiğimiz kalp krizinde damar tıkalı olabilir ve Covid'den önce enfarktüs geçiriyor. Geliyor hasta, bakıyoruz. Önemli bir kısmında kalp damarlarında tıkanıklık oluyor. Covid geçirenlerde bakıyoruz. Damarda tıkanıklık olmadan enfarktüs geçiriyor. Bu neyi gösteriyor?
Hı.
Damar içinde bir pıhtı oluşuyor. Hani damarın iç çeperini bozuyor dediğim oydu. Orada bir pıhtı oluşuyor. Sonradan pıhtı çözülüyor ama hastaya kriz geçittirmiş oluyor. Onun için seyri de farklı.
Hı hı.
Tedavi yaklaşımı da farklı oluyor ona göre. Çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü anjiyosunu bilmem neyini görmeden işte pıhtı çözücü ilaç vermek bile tehlikeli olabiliyor bunlara. Çünkü onlar da kanama yapıyorlar. Dolayısıyla tedavisini, her şeyini dikkat etmek lazım. Belki burada bir şey vurgulamakta yarar var. Bazı hipertansiyon ilaçlarının işte Covid'i artırdığı söyleniyor. Öyle bir şey yok. Şu ana kadar çok ciddi yayınlar da oldu. Hipertansiyon hastalarımız ilaçlarını güvenle kullanabilirler. Dedikodulara inanıp herhangi bir ilacını kesmemelerinde yarar var. Onu da söyleyeyim.
Hekimlere danışmadan karar almamaları gerekiyor değil mi?
Aynen öyle. Evet, aynen.
Çünkü hocam şu an sosyal medyada olsun, bazen geleneksel medyada da görüyoruz. Çok da uzman olmayan kişilerin bu konularla ilgili konuştuğundan siz de biliyorsunuz bunları ve insanlar bunu uygulayabiliyor. Bazen işte ünlü isimlerin, popüler isimlerin yaptığı açıklamalar bu şekilde olabiliyor.
Ve aslında izleyicilerimize de uyarılarımız bilimsel olmayan açıklamalara güvenmemeleri yönünde değil mi?
Kesinlikle öyle. Ben bir kardiyoloğum örneğin. Ben işte Kovid-19 virüsü hakkında ahkam kesmek bana düşmez.
Hı hı.
Ama bir kardiyolog olarak Covid'in kalp ve damar hastalıklarına ne yaptığını çok iyi biliyorum. Çünkü bu benim işim.
Hı hı.
Buradaki soruları yanıtlarım ama Covid bir virüs, virüsün özellikleri nedir, nasıl işte yok masanın üstünde ne kadar yaşar, işte merdiven trabzanlığında ne kadar kalır, metalde ne kadar kalır, bu virüs nasıl bir değişken, bu benim işim değil.
Hı hı hı.
Yani medyada yer alabilmek için aykırı cümleler sarf etmek zaten deontolojik değil, bir hekime de yakışmaz. Öyle düşünmek lazım.
Evet, bu yüzden de buna itibar edilmemesi gerekiyor.
Ama tabii onlar değerli enfeksiyon hocalarımız var. Hepsi gayet mükemmel açıklamalarını yapıyorlar.
Hı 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 hı.
Burada ben onların üstüne ne söyleyebilirim ama kalp ve Covid derseniz konuşurum.
Hı hı.
Onu da izah etmeye çalışıyorum. Çünkü bu bizim işimiz. Bilmek zorundayız daha doğrusu.
Hı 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 hı. Hocam tabii burada gıda takviyeleriyle ilgili de çok fazla şey duyuyoruz. İşte bunun kalp hastalıkları açısından da neler ifade ettiğine bakalım. Çünkü bağışıklık sistemini güçlendireceği için gıda takviyesi deniliyor. İşte beslenme modelinizde değişiklik yapın deniliyor. Yine bunu uzman olmayan kişiler söyleyebiliyor. Ve bunun tabii işte tuz kullanımına kadar birçok olumsuz tarafı olabilir değil mi? Yani bu şekilde hekime danışmadan vitamin kullanımı konusunda ne gibi zararları olur hocam?
Kesinlikle katılıyorum. Vitamin noksanlığı tespit edilmiş, saptanmış, yerine koyma tedavisi ayrı. Şunu açıklıkla söylemek lazım. Birazcık okuyan ve bilimsel olan bir insanın ağzından şöyle bir cümle çıkar. Diğeri tevatürdür. Bugüne kadar dışarıdan aldığınız antioksidan denilen maddeler dahil olmak üzere hiçbir vitaminin ilave bir yarar sağladığını gösteren bir tane çalışma yoktur. Onun için hiçbir ilacın, hiçbir hapın, hiçbir vitaminin reklamını yapmaya gerek yok. Böyle bir çalışma yoktur. Yani bilimsel olarak bir gösteren biri varsa buyursun. Artık buna nokta konulmuştur. Hakikaten 8-10 yıl izlenen vitaminler verilen hastalar var ve bunların hiçbir işe yaramadığı görüldü. Gereksiz şeylerle uğraşmaya gerek yoktur. Bizim insanımız, ben diyetisyen değilim ama şu var, zaten vitamin noksanlığınız varsa gittiğiniz zaman aneminiz olur, kansızlığınız olur, bir takım şikayetleriniz olur. Noksanı doktor tespit eder ve yerine koyar. O ayrı bir şey.
Ama keyfi uygulamalara gerek yok.
Ama böyle ben böyle kurayım. Ha, bu nedir sizin şeyinizi güçlendirecek şey? Düzenli uyumak, Aşırı yorgun olmamak, kendinize dikkat etmek, beslenmenize dikkat etmek. Yani siz vücut öyle şey değil ki isterseniz bir kasa mandalin yiyin. Günlük ihtiyacınız 400 miligramsa bağırsaktan o alınıyor, gerisi atılıyor. Bağırsaklar akıllı, beyin gibi. Ne gelirse içeri almıyor, ihtiyacınız kadarını alıyor. Dolayısıyla abartmaya gerek yok. Günde yarım domates yeseniz o günkü C vitamini ihtiyacını alıyorsunuz. İlave hapa gerek var mı? Böyle bir şey yok zaten.
Evet hocam, çünkü şu ara çok duyuyoruz C vitamini ile ilgili.
Onun için evet, zaten diyet denilen şey yanlış. Abuk sabuk insanların bu diyet önerilerinden nemalanmayı adet haline getirmiş insanların önerilerine asla kulak vermemek lazım. Hiçbir gıda zehir olmadığı gibi hiçbir gıdayı da sınırsız yiyin diye bir öneri olamaz zaten. Ölçü, miktar, sıklık önemli. Her şeyi yiyebilirsiniz. Yediği yemekte baktığınız zaman ne kadar yediğiniz, ne sıklıkla yediğiniz önemli. Onun için bir insan düşünün işte ömür boyu diyetle yaşanmaz. Yemek, ben yıllar önce aynı şeyi söyledim. Değişik televizyon kanallarında söyledim. İsmini zikretmem yanlış olur mu bilmiyorum. Ali Kırca'yla program yapmışık, orada da söyledim. İlk defa duyuyordu, o da hayret etmişti. Diyet diye bir şeye ben inanmıyorum dedim. Yemek alışkanlığı. Yemek alışkanlığı edinirseniz kendinize bir gerçekten zararlı olan bir takım şeyleri diskalifiye eder.
Çünkü bir yaşam biçimi haline gelmesi gerekiyor değil mi?
Yaşam biçimi haline getireceksiniz ki hayatın rengi o.
3 ay diyet uyguluyorsunuz. Yani 3 ay bir beslenme modeli.
3 ay sonra ne olacak? Ömür boyu bunu yeme, şunu ye, şundan bu kadar. Canın istediği kadar ye. Bu işe yarar. Sabah kalk zeytinyağı iç. Böyle bir şey yok. Akıl var, mantık var. Yani 1 gramında 9 kalori. Çarptığın zaman dünyanın kalorisi kilo olur. Nasıl sınırsız yersiniz?
Peki hocam.
Dolayısıyla mantıklı hareket et. Tamamen mantık işi. Herkesin kendine göre bir yemek alışkanlığı var.
Ve hekimlere danışılsın. Yani bunu mutlaka vurgulayalım.
Bu kadar danışılacak, bu kadar basit yani.
Hocam ameliyatsız kalp yöntemleri dedik programımızın başında da.
Evet.
Tabii şu anda pandemi nedeniyle birçok kişi hastanelere gelmeye çekinebiliyor.
Evet.
Tedavilerin ertelendiğini görüyoruz. Bunu da hep dile getiriyoruz izleyicilerimize de, rutin kontrolleri aksatmayın diyoruz. Ve tabii ameliyatsız yöntemler de birçok kişiyi heyecanlandıran bir durum. Burada kalp kapağı değişiminden hep bahsediyoruz hocam. Nedir bu yöntem? Tekrar izleyicilerimize hatırlatalım ameliyatsız olarak yapılabilen yöntemlerden.
Hı. Tabii şimdi sadece kalp kapağı değişimi değil, tamiri de var, yenileri de çıktı. Kalbin sağ taraftaki kapakları, sol taraftaki kapakları her biri cerrahisiz kasıktan girerek onarılabilir yöntemlerimiz gelişti. Çok güzel bir şey tabii. İşte ameliyat olup Tabii belirli bir süreci hastanede geçiren daha zor bir süreç.
Hı hı.
Sonuçta göğsünüz açılıyor. Bugün için işte 4-5 milimetrelik bir kesiyle kasığınızdan girip damardan bu tamiratların hepsini yapabiliyoruz. Örneğin doğumsal kalp hastalıkları, kalbinizde delik varsa bunların hemen hemen tamamına yakınını neresinde olursa olsun kasığınızdan girerek kapatıyoruz. Bir genç kız düşünün, göğsünüz açılıp dikiş atılıyor ve izi var. Halbuki kasığınızdan 2-3 milimetrelik bir delikle girip onları kapatabiliyoruz. Ne izi kalıyor ne bir şeyi kalıyor. Dolayısıyla bacaklar önemli asıl.
Hı hı.
Karındaki damarların anevrizması önemli, balonlaşması. Bunları da aynı kasığınızdan 3-4 milimetrelik deliklerden girerek o anevrizmaları karnınızı boydan boya açmak yerine tedavi edebiliyoruz. Bacak damarlarınız çok önemli. Çoğu insan nereye gideceğini bilmediği için, bu işi yapan ehil bir yere gitmediği için bacağını kaybedebiliyor. Çünkü bacak damarlarının tıkanıklığı biliyorsunuz bir süre sonra gangrene neden olabiliyor.
Hı hı.
Bunların hepsini gerekli müdahaleleri yaparak çok bacak kurtarıyoruz. Özellikle diz altı damarları tıkalıysa bu çok önemli. Çok deneyimli biri olmak gerekiyor. Bunun gibi bir yığın hiç eskiden cerrahi önerilen vakaların hemen hemen tamamını yapıyoruz. Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi'nde tüm bu teknolojileri uyguluyoruz ve tüm hastalarımıza bu hizmeti veriyoruz.
Hocam iyileşme süreciyle ilgili ne dersiniz? Çünkü hani hastanede kalmaktan çekindiği için hastalar.
Bunların çoğunu bunların en fazla kalış süresi hastanemizde 2 gün.
Hı hı.
Yani yapıp ertesi sabah taburcu ediyoruz %80'ini. Ama bir takımını da 2 gün tedbir olsun diye yaptığımız günün ertesi gün değil, bir ertesi gün sabah taburcu ediyoruz. Maksimum 2 gün. Onun dışında bir hastane bağımlılıkları yok.
Evet.
O bakımdan tabii kalp hastalarının ve bu tür hastaların daha büyük de sonuçlara yol açabiliyor. Tabii Covid döneminde haklı olarak çekinip hastanelere gelmiyorlar ama güvenilir, inanılır bu sterilizasyona dikkat eden hastalar, hastanelere kontrollerini ihmal etmemelerinde yarar var.
Hı hı.
Tabii ihmal edince karşınıza daha vahim bir tabloyla gelebiliyor hasta. Ona dikkat ettiğiniz sürece bizler tabii tedavi süreci uzuyor.
Ve tedavi süreci de burada uzuyor değil mi? Bazen yapacağınız bir şey olmuyor.
Yapacağınız bir şey de kalamayabiliyor. Onun için dikkat ederek Zaten hastanelerimizin çoğu, bizim hastanemizde de görmüşsünüzdür, asansörde nerede duracağınıza kadar işaretli.
Hı hı.
Yani bu kurallara uyduğunuz sürece işte maske, mesafe, her şeyden önemlisi bana göre benim gördüğüm bir hekim olarak, gene affına sığınıyorum enfeksiyoncu hocalarımızın, benim gördüğüm en güzel şey elinizi bir kez, elinizi burnunuza, ağzınıza, boynunuzdan yukarıya elinizi yasaklayın.
Hı hı.
Bu zıkkım geçene kadar boynunuzdan yukarıya elinizi, hani yüzümüzle oynuyoruz, burnumuzla oynuyoruz, kulağımızla oynuyoruz. Her şekilde çaktırmadan dikkat edersen çoğu insan eliyle yüzüyle oynar, götürür.
Evet.
Bunu yasaklayın. Yani göğüs üstüne elinizi çıkarmayın. Daha ki evinize gider yıkarsınız elinizi yüzünüzü tertemiz, hiçbir yere dokunmamışsınızdır. Tamam, o zaman eyvallah, ama dışarıya çıkınca elinizi göğsünüzden yukarıya çıkarmayın.
Hı hı.
Maske kadar, mesafe kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü elden bulaşıyor.
Değil mi hocam? Bir de maskeyle de sürekli oynayabiliyor insanlar.
Tabii maskeyle oynuyorsunuz.
Yani indiriyor, çıkarıyor, indiriyor.
Elinizi bir yere değdirdikten sonra maskeyi çıkarırken ağzınızı burnunuzu dokunduktan sonra sabahtan akşama kadar taktığınız maskenin de bir esprisi kalmıyor.
Bir anlamı olmuyor.
Ben bir çıkardığım bu şu, bilmem enfeksiyoncu hocalarımız nedir ama bunu da ilave etmekte yarar var diye düşünüyorum. Maske, mesafe, temas, el yıkama, tamam, hijyen, ama şu eli bu virüs geçene kadar göğüsten yukarıya çıkarmayalım.
Hı hı. <chuckles> Yukarıya çıkarmayalım. Hocam inme tedavileriyle ilgili de konuşalım isterseniz. Çünkü inme merkezimiz de var şu anda.
Evet, maalesef o bir yaramız. Biz burada inme bize ilk 3-6 saatte, hatta bazı hastalarda 24 saate kadar uzatabiliyoruz ve inme geçirdiği zaman beyinde oluşan pıhtıyı, kanama değil, tıkanmaya bağlı ise tedavi edebiliyoruz.
Hı hı.
O imkanımız var Başkent Üniversitesi Hastanesi'nde. Ama her ne hikmetse biliyorsunuz internetten de ortamında da yayınlandık. Bizim hastanemizin web sitesine de koyduk. Bu 112 ambulanslar nereye götürür, ne yapar bilmiyoruz.
Hı hı hı.
Yani 24 saat biz bu hizmeti veriyoruz diyoruz ama 18 mi 20 milyonluk insanda eminim ki gece yakını, annesi, babası, eşi, dostu felç geçirdiği zaman nereye götüreceğini bilmiyor.
Hı hı.
Ambulansın insafına kalmış bir şey.
Evet, buradan da izleyicilerimize duyuralım. Yani tabii kimsenin başına gelmesin ama böyle bir merkez var.
Dolayısıyla bunu söylemeyi bir görev biliyorum.
Hı hı.
Örneğin getirmiyor.
Hı hı.
Tamam. Yani bu hastalar ama 112 getirmiyor. Örneğin biz 24 saat akut miyokard infarktüsü hastalarına Anında damarlarını açabiliyoruz ama getirmiyor. Dolayısıyla farklı bir mekanizma olduğunu düşünüyorum. Bu tür uygulamaların 112'nin. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim burada.
Ki burada hocam hastanın hayatı kurtulacak ve normal yaşam standardına gelecek değil mi?
Bilemiyorum 112'nin politikası nedir, kimler nasıl yönetir onu bilmiyorum.
Hı hı hı.
Ama ekstra 112 ile gelen hastadan ekstra bir para alınmıyor.
Hı hı.
Neden getirilmez? Devlet ödüyor.
Hocam anında müdahalenin, doğru müdahalenin sonuçlarını da söyleyin isterseniz.
Acil tabii doğru müdahalenin sonuçları ama anlamadığımız bir takım mekanizmalar var.
Hı hı.
En büyük dert bu. Bunu burada açıp da bana söylettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Çekinmeden de söylüyorum.
Hı hı. Peki.
112 kendi gerçekten işlevini yöneticilerinin bir daha gözden geçirmesinde yarar olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Neden bazı hastaneleri görmezden gelirler?
Hı hı. Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Sorgulanması gerekir.
Çünkü burada da gerçekten hastanın yaşamını kurtaracak bir müdahale söz konusu oluyor.
Hı. Tabii, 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 tabii,
Ve bazen insanlarda da şunu görüyoruz yakınlarında, hastanelere gitmemek için de insanların özellikle bir çaba sarf ettiğini görüyoruz Covid sürecinde ama toparlayacak olursak rutin kontroller aksatılmamalı ve herhangi bir sıkıntı görüyorlarsa yakınlarına mutlaka hastaneye gelmeleri gerekiyor, değil mi?
tabii. Kesinlikle artık iş vatandaşa düşüyor.
Hı hı.
Beni şu hasta bilecek. Gayet güzel duyurduk her tarafa bir senedir.
Hı hı.
En azından 2-3 program yaptık sizinle, duyurduk.
Evet.
Vatandaş beni şuraya götürün demesini bilecek.
Hı hı.
Ambulans şoförünün inisiyatifine bırakmayacak. Bunu öğrendim şu bir senedir burada.
Hı hı.
Yoksa neden 20 milyonluk şehirde olmasın ki?
Hı hı. Peki hocam.
Hiç mi insanlar böyle bir olayla karşılaşmıyorlar? O bakımdan bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bunu duyurmak gerekiyor.
Biz yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Süremizin sonuna geldik.
Çok sağ olun.
Ve izleyicilerimize buradan bir kere daha uyarıda bulunalım. Lütfen rutin kontrollerinizi aksatmayın. Kalp hastaları ve Kovid-19 ile ilgili riskli grupta yer alan hastalar kontrolleri aksatmayın. Hekiminize başvurun. İlaç düzenlemelerini kendiniz yapmaya çalışmayın. Acil bir durumda yine yakınlardan alınan ya da sosyal medyada uzman olmayan kişilerin tavsiyeleriyle hareket etmeyin. Hekimlerinizle mutlaka bağlantı kurun ve tedavilerinizi aksatmayın. Aksi takdirde ciddi sonuçlara yol açabiliyor. Bugün biz de programımızda Kovid-19 ile kalp hastalıkları arasındaki ilişkiyi konuştuk. Kalp hastaları özelinde bir değerlendirme yaptık. Hocamızla Profesör Doktor Ömer Kozan'la Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi'nden. Bir başka programda yeni konu ve konuklarla tekrar karşınızda olmak dileğiyle efendim. Sağlıkla kalın.